Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım haliniz hatırınız yerindedir. Oyuna bir girdim arkadaşlar. Sağ tarafta bir tane araba işareti çıktı. Bu ne diye merak ettim. Direkt kayda girdim. Sizinle beraber bakacağız arkadaşlar. Mesajlara giriyoruz. Hediyeler var arkadaşlar. Hediyeler kısmına geliyoruz. Burada bir tane araba var. Gördüğünüz gibi.
Allah Allah.
PAYN diyor. Sana diyor bir araba hediye etti diyor. Oku hepsini al diyoruz. 0 UC'ye gördüğünüz gibi araba artık bizim. Şimdi kuşan diyoruz. Arkada gördüğünüz gibi mavi bir araba var. Buradan arkadaşlar slota geliyoruz. Koyuyoruz. Efsane durmuyor mu? Efsane duruyor. Şimdi maçın içinde bu arabayı sizlerle beraber deneyeceğiz arkadaşlar. Sizleri de daha fazla bekletmeden direkt maçımıza girelim madem.
Girelim, hiçbir sıkıntı yok.
Let's go.
Hep bize bakıyor. <laughs> Arkaya bak.
Allah! Şuna bak şuna.
Arkaya bak. Arkaya bak.
Şimdi o arabalara binmek için önce bunu hak etmemiz gerekiyor.
İçeride, içeride, içeride. Mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti.
M249.
Hayır, hayır ya.
İstediğin oldu, istediğin oldu.
Sağdan git.
Direkt aşağı inip arabaya binebiliriz.
Marked a location.
Bu arada mermim yok, haberin olsun ha.
Bir şey soracağım, bir şey soracağım. Bir kişi daha var.
Heh.
Attack the mark.
Hocam
Oho! Deme ya.
arabaya binmek nasip olmadı.
Şaka mısın?
<laughs>
Depresyonda mısınız? Evet. Evet.
Aa, vur vur vur. Vur vur vur. Vur, burada da var.
Al, al.
Yapma. Yapma.
Mermisi bitecek zaten.
Ya mermi atsana.
Attım, almadın ki.
Attack the mark.
Neyse direkt aşağı inelim işte.
Mermi yok Ömer burada.
Araba bul, araba bul.
Ömer burada mermi yok.
Var var, attım.
Ömer mermi yok Ömer.
Attım. Attım. Lan kayıt açık attım.
İlla beni bağırttıracaksınız dokuz gibi.
Hep buraya iniyorlar. Bu sefer de ben buraya ineceğim. Bu sefer de ben buraya ineceğim. Hocam bayağı inen var. Hocam daha da üstüme inen var.
Wow.
Dur şu anda fight'tayım. Dur.
Oğlum arabaya
Dur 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 dur. Heyecanlanma, tamam bakacağız.
Hocam ne oluyor?
Yapma ya.
Ben onu vuruyorum, o beni vuruyor. Ben onu vuruyorum, o beni vuruyor.
Üstten de üstten de.
Sen de mi öldün?
Neyse arabaya bindim evet. Ben de öldüm evet. Yukarıdan vurdular.
Bu nasıl bir video? Bu nasıl bir video?
Diğer taraftan vurdular.
Bu nasıl bir video? Bir arabayı gösteremedim izleyicilerimize.
Adam haklı.
Silah al bak, Uzi var. Finişle, finişle.
Arkamız. Arkam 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 arkam. Ömer.
Oyna.
Aa Molly attı. Giremiyorum.
Oynama, vazgeçtim, oynama. Tamam, tekrar saklan. Saklan, saklan. Helalsin sen.
Hayır.
Sen helalsin. Bak, bu arabanın hakkını veriyorsun sen. Tut beni. Bak burayı normalde keserdim. Kesmeyeceğim. Sen bu arabanın hakkını veriyorsun.
Bu araba bizim olacak.
Aynen aynen.
Aynen. Aşağı mı atladım?
Hep sen mi oynayacaksın? O arabayı biz de çok istiyoruz kardeşim.
Bir adam daha var.
Onu da vurdum.
Bir adam daha var.
Onu da vururum.
Bir değil iki var iki var. Abo!
İkisini de vururum. Sakin ol, sakin ol.
Bana deniyor ve bomba attı. Yo sis attı bana. Bana sis attı.
Marked a location.
Burada ikisi de. Helal. Adamlar beni drop zannetmesin.
Hocam bayağı gelen var.
İnem var tam üstünde.
Hepsi çatıya indi niyeyse.
Evet. Bu gitmiyor.
Tamam, ben bunları vurdum. Evet arkadaşlar, şu anda desenim böyle. Ama artık desenim böyle. Üf, sen nesin ya? Aa, mesaja bak. Kill mesajı da var.
Var lan.
İşte bak oluyor. Sana dedim ya. Bulut gibi bir şey çıkıyor dedim ya.
Hı hı.
Arka tekerinde mavi mavi şeyler yanıyor.
Moli çekti, moli çekti.
Hocam üst kata doğru çıkacağım. Bayağı zengin bu, gel. Bayağı zenginler ve bayağı kalabalıklar. Üst kata gel.
Arabayı çalıyor. Aha! Arkamızdan geliyor.
Gelemez artık. Arabayı çalana ateş ediyordum ben.
Git basacağım. Ya. Allah, bomba geldi.
Adam atlaya atlaya atıyor. Bunlar ne böyle ya?
Abi nasıl bir yere düştük biz? Git basacağım.
Bir tanesi geri kaçtı.
İçeri girecek büyük ihtimal. Adamın adamı. Arabayı çaldı git. Kapıya bakın. Üst katımıza çıktı. Bir kişi üstümüze çıktı.
Altta da var. Gel üsttekini oynayalım ya.
Ne oldu demin? Üstteki düştü.
Vurdun mu?
Altı var. Araba bizim arabayla geldi.
Adam bizim arabayla gitti. Arkadaşını aldı geri geldi ya. Bomba çekti bu arada, dikkat et.
Geldi. Oy, o neydi lan? Tek yedim ha bu arada. Araba gene geldi. Bunlar komple geldi. Yo, gitti.
Bekle. Bekle, gelme.
Ben buraya sis moli attım ama. Cam basmayacağım.
Bas.
Basıyorum. Aşağıdan da gelen var.
Oynayalım artık gel.
Hadi.
Tepenak ben tepeye oynuyorum.
Buradan atlayabilirler.
Tepenak tepeye oynuyorum direkt. Atladı. Atladı yanında yanında yanında. Bak bana sıkıyor. Vurdun onu.
Yapma, yapma, yapma.
Kaldır kendini.
Kaldıramam, arkadan geldi.
Kaldır kendini işte.
Geldi yöne bak.
Kaldırır mısın kendini artık?
Şuraya bak. Tamam, kaldırıyorum şu anda. Atlayacak büyük ihtimal.
Atlayamaz. Atladı. Düştü.
Helal.